Hepinize selam arkadaşlar. Uzun zamandır video atamıyordum. Uzun sürenin ardından tekrardan karşınızdayım. Bugün konumuz şu olacak. Unreal Engine mi yoksa Unity mi? Bu soru bana inanılmaz şekilde çok fazla geliyor. Hem gerek yorumlarda olsun, gerek yaptığım Reels videolarında olsun. Cidden çok fazla yorum geliyor bununla alakalı. DM mesajı da alıyorum. Şimdi konumuza gelecek olursak arkadaşlar şu şekilde. Tabii ki de bunun bir sorusu olmaz. Yani bu soruyu soran böyle soru mu olur ya? Arkadaşlar bu soruyu sormak yerine direkt başlasanız emin olun sorunu çözmüş olursunuz. Öyle bir soru çok saçma. Çünkü kişiden kişiye göre değişebilir. Kimi insan Unreal Engine'i daha çok sever, kimi insan Unity'yi daha çok sever. Ama benim bugün çok önemli bir şeyle alakalı sizden konuşmak istiyorum. Arkadaşlar eğer ki gerçekten mobil oyun yapmak istiyorsanız, mobil oyuna ilerlemek istiyorsanız, yani bilgisayar oyunları çıkartırım ama belki ileride şu an mobilden devam edeceğim diyorsanız kesinlikle ama kesinlikle Unity'yi kullanmalısınız. Neden? Yaklaşık son bir haftadır Unreal Engine ile alakalı bazı sorunlar yaşıyorum. En son sürümünü kullanmama rağmen, bir sürü forumlardan araştırmama rağmen bir türlü build alamadım. En sonunda uğraştım uğraştım, build aldım. Build dediğimiz şey oyunun hazır çıktısı. APK olarak çıktı alabiliyorum ama Google Play Store'a gönderemiyorum APK'yı biliyorsunuz. Farklı bir format istiyor. AAB formatını istiyor. Çıktıyı aldım. En sonunda başladım. Lan dedim inanamıyorum. Nasıl yapabildim bunu <laughs> falan. En son çıktıyı gönderdim Google Play'e. Google Play 10 tane hata mesajı. Yok diyor bir link sürümü eski. Yok bilmem ne sürümü fazla. Yok SDK'yı güncelle. Yok API'yi güncelle. Bin tane sorunla uğraştım. Ama Unity öyle mi abi? Unity'de APK'yı çıktı aldım. AB olarak pardon. Çıktı aldım. Tamam bitti. Google Play'e yükledim. Hazır. Bitti. Bu kadar basit. Eğer ki ben gerçekten sorunlarla uğraşmak istiyorum. Hani ben 1000 tane hatayı çözeceğim. 1000 defa çıktı alacağım. 1000 defa uğraşacağım. Zamanımı çöp edeceğim diyorsanız Unreal Engine'ı kullanabilirsiniz. Ben de Unreal Engine'i seviyorum. Herkes bana şey diyebilir. Abi sen demiyor musun yıllardır Unreal Engine en iyisi, hani Unreal Engine çok iyi. Evet gerçekten çok güzel. Çok seviyorum. Hatta ilk öğrendiğim oyun motoru oydu. Ben Unity'yi sonradan öğrendim. Oyun motoru öğrenmek hani tamam cidden başlangıçta zor ama bir oyun motoru öğrendikten sonra diğer oyun motoru öğrenmek cidden çok kolay. Hani atıyorum aranızda Unreal Engine'i bilen varsa ben Unity'yi bir daha mı öğreneceğim falan diye düşünmeyin. Gerçekten ben başladım. Bir iki haftaya arayüzüne alıştım yani ya. Tamam bitti, arayüzüne alıştıktan sonra zaten gerisi geliyor. Bu kadar basit arkadaşlar. Kendinizi çok yormayın yani. Kendinizi hani çok demeyin ulan şimdi acaba ben buna geçsem ne yapacağım falan filan diye kendinizi kısıtlamayın. Lütfen bundan sonra abi Unity mi Unreal Engine mi diye sorusunu bir daha görmek istemiyorum. Bu sorunun cevabı budur. Eğer ki gerçekten mobil oyun yapmak istiyorsan kesinlikle Unity'yi kullan. Google Play'e çıktı alacaksan, hani oyununa para kazanmak düşünüyorsan mobil platformlarda kesinlikle ama kesinlikle Unity. Ama gidip de yok ben Unreal Engine kullanacağım, sadece bilgisayar için oyun üreteceğim, hani mobille işim olmaz diyorsan Unreal Engine de kullanabilirsin, Unity de kullanabilirsin. Ben yine Unreal Engine'ı tavsiye ederim. Bilgisayar için çıktı alacaksan, eğer kodlamadan fazla bilgin yoksa. Hani ben kodlama öğrenmek istemiyorum. Blueprint, yani Blueprint'i bilmeyenler varsa şu şekilde açıklayayım. Yani görsel kodlama arkadaşlar, kablo çekerek kodlama yapıyorsunuz. Yani sanki bu elektrik kablosu çekermiş gibi kodlama yapıyorsunuz.
Blueprint çok daha kolay tabii öğrenmesi. Çünkü hani görsel olduğu için hani daha çok böyle göze hitap ediyor. Yani kod yazmakla görsel kablo çekmek bir değil. Yani ikisinin bir olmaması gerekiyor zaten. Ben Unity kullanıyorum ama bilgisayar oyun yapmak istiyorum. Yine kullanabilirsin. Unity her zaman iyidir. Abi adamlar arkasında. Bak ben gerçekten Epic Games'i seviyorum. Hani Unreal Engine oluşturmuşlar. Hani Unreal Engine oyun motoruna sahipler. Ama şöyle bir sorun var. Abi biz yani ben indie oyun geliştiriciyim. Yani tek başıma oyun yapmaya çalışan bir gencim, bir yaşlıyım, bir çocuğum. Fark etmez yani herkesin kişiye göre değişir. Atıyorum işim vardır. Günde 2 saat tek Unity'ye girebiliyorumdur. Pardon, Unreal'e girebiliyorumdur. Oyun yazıp hani yayınlayacağım. Abi ben gündeki 2 saatimi de oyun yapmaya mı ayırayım? Yoksa hataları çözmeye mi ayırayım? Yok bir link sürümünü güncelle. Bir link sürümünde bakıyorum Google, Fab.com'da Unreal Engine'in kendi platformunda 30 dolara mı 20 dolara mı ne satıyorlar abi? Tamam adam satıyor da sen Unreal Engine olarak desene. Al bedavaya siz kullanın, ben de size yayınlıyorum. Abi koskocaman Epic Games'iniz, yapmayın. Bak gerçekten çok seviyorum Epic Games'i. Ama bazı şeyler de cidden yanlış yani. Milyonlarca liralık oyun dağıtıyorlar böyle herkese. Abi bir tane şey diyemiyor musun ya? Bak bakın size gerçekten sağlam bir tutorial. Tamam gerçekten forumları var. Forumlarda tutorial'lar var. Ama yapıyorum olmuyor abi. Ben salağım. Yıllardır oyun geliştiriyorum yapamıyorum. Ya ben salağım. Ya da bunda bir sıkıntı var yani. Unity'de niye öyle bir şey olmuyor? Unity'de tak bastım bitti abi. Hiç uğraşmadım. Arkadaşlar zamanınızı çöp etmeyin. Sizden tek ricam budur. Gerçekten moraliniz çok bozulabilir. Benim ilk oyunlardan bir tanesi vardı. Onu yayınlarken cidden çok fazla uğraşmıştım. Osmanlı Kahramanı hatırlarsınız. Osmanlı Kahramanı'nda yaklaşık ben bir ayımı mı ne hata çözmeye ayırdım. Hata çözme de şey yani <laughs> Unreal Engine'den çıktı alacağım. O çıktıyı Google Play Store'a yükleyeceğim. Bir ayımı resmen buna verdim. İnan ister inanın ister inanmayın. Abi olamaz ya bir ayı da veremezsin falan. Her gün günde en az bakın 3-4 saat bunlarla uğraşıyordum en az. Abi ben oyun mu yapacağım? Hata mı çözeceğim? Benim işim oyun yapmak. Ben hata çözücü değilim ki. Onu en şeyler yapsın, mühendisler yapsın. Benim ne işim var? Dediğim gibi arkadaşlar sorunun cevabı budur. Umarım beğenmişsinizdir. Bu arada abone olmayı da unutmayın. Birazcık hastayım. Sesim kötü gelebilir. Kusura bakmayın tekrardan. Sorunuzun da cevabını aldığınıza göre eğer ki biri size derse Unreal Engine mi Unity mi, ona bu videoyu gönderebilirsiniz. Neyse arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Videonun daha sonuna geldik. Hadi bay bay.